İçki ya da haram olan şey yiyilince ya da içilince gerçekten 40 gün din gidiyor mu? Ve 40 gün içinde kıldığı namaz ve abdestler kabul olmama gibi bir şey var mı? Açıklar mısınız? Açıklayalım. Nisa suresinin 43. ayetini açın. 84. sayfa. Bak Allahü Teala burada ne diyor? Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sükara. Sarhoşken namaza yaklaşmayın. Ne zamana kadar? 40 gün mü? Hatta ta'lemu ma tekulun, ne dediğinizi bilinceye kadar. Bak sarhoşluk geçinceye kadar değil. Ne dediğinizi bilinceye kadar. Çünkü Kuran okuyacaksın, yalan yanlış okursun. Ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Şimdi bunun dini gitse, Allah bu namazı kabul etmeyecek olsa böyle bir ayet olur mu? Vela cünüben illa abiri sebne, neyse gerisini okumaya gerek yok. Sorunun cevabı herhalde verildi. Bir insan her an tevbe edebilir, sürekli tevbe kapısı da açıktır. Bu kişinin 40 gün yaşayacağını kim garanti eder? Bir saniye sonra da ölebilirsin. Allahü Teala kapıyı hiçbir zaman kapatmaz.